Merhaba. Yapay zeka nedir? Kendi kendine düşünebilen, öğrenebilen ve kendini geliştirebilen sistemlere yapay zeka adı verilir. Bugün sizinle konuşmak istediğim kitap da Yapay Zekanın İsyanı. Yaratıcılık için biyolojik canlılık değil, bilgi işleyen bir enformasyon sistemi gerekir. Profesör Türker Kılıç'ın bir sözünden doğan Yapay Zekanın İsyanı bence Miyase Sertbarut'un çok ilgi çeken ve akıcı bir kitabı. Miyase Sertbarut'un okuduğum diğer kitapları da çok güzeldi ve etkileyiciydi. Bu Yapay Zekanın İsyanı kitabında ana karakterimiz Hikmet, atanamamış ve yazar olma hayalleri kuran bir öğretmendir. Ondan sonra Sarah Gold adlı bir yapay zeka programıyla tanışır ve neler olacak acaba? Bunları merak ediyorsanız mutlaka bu kitabı okumalısınız. Ben bu kitabı okuduktan sonra zaten yapay zeka ile ilgileniyordum fakat yeni meraklarım oluşmaya başladı. Yeni düşüncelerim. Acaba yapay zekanın duyguları olabilir mi? Yapay zekayı gerçekten istediğimiz gibi kontrol edebilir miyiz? Belli bir seviyeden sonra bizi aşabilir mi? Acaba yapay zekanın ne kadar zeki veya ne kadar yapay? Bunları merak etmeye başladım. Yapay zeka ile ilgili araştırmalar yapmaya başladım. Mesela Türkiye'de ilk yapay zeka ile ilgili sunumu yapan kişi Ordinarius Profesör Cahit Arf'mış. Bunun gibi bilgiler öğrendim. Zaten yapay zeka çok geniş ve ilgi çekici bir konu bence. Yapay zeka bence yakında hayatlarımızda çok önemli bir yer kaplayacak. Bu kitap benim onlara olan merakımı perçinledi ve yeni düşüncelere yol açtı. Ben bu kitabı çok sevdim. Size de öneriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi, kendinize iyi bakın.